Ya patron, canını sıkma. Canın sıkıldıysa git aynaya bak, can sıkıldın geçer. <laughs> Bana bak Aydemir, şaşırma. Sabrımı da taşırma. Tamam canım da senin kulaklar taşmış zaten. Bana bak patron, bu halde Boğaz hattında bile çalışırsın terbiyesizim. Ha. Düşünsene kocaman yasılarla şehrimizin ilk yelkenlisi. Hadi <laughs> Espriler, gırgırlar çok güzel, çok güzel aynen <laughs> Demek gülmeyi bu kadar çok seviyorsun ha? E artık o zaman aileye bakar bakar gülersin. Patron ne yaptın bana ya? Seni sünger bok kare pantolon yaptım. <laughs> ya patron ne olur beni eski halime çevir. Ya şimdi şuradan tanıdık biri geçse, beni görse... ...koskoca Mandinga Spor'un haline bak sünger olmuş demez mi ya? Yok yok, çok güzel oldu böyle. Çok boz bozma. <laughs> ya patron, kendin eşek kulaklısın diye... ...bizi de süngere çevirdin, iyi mi? İstiyorsan seni Madonna'nın yanına göndereyim ha. Onun banyo süngeri ol, ne dersin? Ee, Madonna'nın banyo süngeri olmak fena mı ya? E yani, tabii, Madonna'nın banyo süngeri olmak iyi bir durum ama hayal. Ya boş versen patron. Beni eski delikanlı halime çevir ne olur ya. Seni eski delikanlı haline bir şartla. Yok yok iki şartla çeviririm. Ah, yine şartlı muamele. Eh, buyur bakalım. Neymiş şartlar? Birincisi bana eşek kulaklı dediğin için özür dileyeceksin. Yok kolay terbiyesizim. İkincisi de şu elimde görmüş olduğum... Tabancasıyla bacağına bacağına su tabancasıyla Selena'yı ıslatacaksın, bacana bacana su sakacaksın. Hayda, ben çocuk muyum ya? Amacın e, Selena ama beni madara etmekse o başka tabii. Madara filan olmayacaksın. Sen benim deliklerimi yapacak mısın yoksa öbürünün geri kalanını süngerli kare pantolon olarak mı geçirmek istiyorsun ha? Tamam tamam, yapacağız. Neyse birincisinden başlayalım. Senin e, eşek kulaklarınla dalga geçtiğim için özür dilerim patron. Ben pek inanmadım açıkçası. Samimi bulmadım. Biraz daha işten söyle bakayım. Senin e, eşek e, kulaklarına dalga geçtiğim için özür dilerim patron. <gülüyor> peki peki. <gülüyor> Öyle şükür ya. Ne zormuş ya sünger olmak bu alemde. Al bakalım sultan bacasını. <laughs> Unutma senin anın bacağına bacağına sikeceksin olur olur sıkarız merak etme. <laughs> Aferin.